İstanbul'daki yangınla devam edelim şimdi. Zeytinburnu'nda çıkan yangında iki lise öğrencisi can verdi. Bakın gençleri hangi hata ölüme götürdü?
Ay ya. Of.
Alevler evi sardığında içeride iki liseli genç vardı. İkisi de uykudaydı.
Biz hemen camdan şuradan baktık. Çıkamadılar. Çok çabuk tutuştu. Çok. Çatı katıya birden alev aldı.
Zeytinburnu Çırpıcı Mahallesi burası. Enes Yılmaz ve üç arkadaşı ders çalışmak için toplandı. Saat ilerledi, ikisi gitti. Evde Enes ve Bedirhan iki kardeş kaldı.
Tam ortadan çıktı. Şu dip taraftan çıktı zaten evden. Öyle yavaş yavaş çatının içinden başladı.
İki genç uykudayken elektrik sobası devrildi. Ahşap çatı katı alevlere teslim oldu.
Gel bir tanem gel. Yavrum benim canım. Gel kızım.
Yangının boyutunun ne kadar ürkütücü ve korkunç olduğunu anlayabilmek için üst katlardan birine çıktık ve manzara gerçekten de çok üzücü. Alevler işte karşıda görmüş olduğunuz katı deyim yerindeyse yuttu. İki kişiye işte gördüğünüz o nokta mezar oldu ve şu anda olay yeri inceleme ekibi olayın yaşandığı yeri didik didik ediyor.
Çatı otomatikman yanıyor. Çatı da aşağı düşüyor yani devriliyor çatı da. O yüzden dumandan etkilenerek ölüyorlar abi.
Lise ikinci sınıf öğrencileri Enes Yılmaz'la Bedirhan iki kardeş yanarak öldü.
Olay yerinde gerçekten de çok büyük acı ve hüzün var. Olayın duyulmasıyla birlikte ölenlerin yakınları buraya geldiler ve şu anda gözyaşı içinde ölen yakınlarının evden dışarı çıkarılmasını bekliyorlar.
İki gencin kömürleşen cansız bedenleri çıkarılırken mahalle kaskatı kesildi. Feryatlar yükseldi.
Olay yeri inceleme ekipleri araştırmalarını tamamladılar ve yangında hayatını kaybeden iki kişinin cansız bedeni nakil aracıyla, cenaze nakil aracıyla çıkarıldı ve şu anda Adli Tıp Kurumu'nun morguna götürülüyor.
Yangınla ilgili